Onun gerçekten ne hissettiğini anlayamıyorum.
İnsan ancak hataya doyduğu zaman gerçekleri görebiliyor.
Nare aç gözünü Nare.
Etrafında o kadar yüksek duvarlar var ki ona ulaşamıyorum.
Bu da savaşın bir parçası.
Duvarları ne kadar yüksek olursa olsun ben onu görebiliyorum.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde izleyicileri yine duygusal anlar bekliyor. Nare, bebeğini kaybederek hayatında derin bir yara alacak. Bu trajik olay, Özkan ile olan evliliğine son verme kararını da beraberinde getirecek. Özkan her ne kadar Nare'yi aldatmakla suçlamaya devam etse de, yaşanan olaylar onun pişmanlıkla yüzleşmesine neden olacak. Bu sırada Ecmel'in Kaya'ya verdiği zarar sonrasında, Kaya'nın tutukluluk süresi beklenenden daha kısa sürecek. Alya, bu zorlu süreçte Cihan'ın yanında olmayı sürdürecek. Ancak Mine ve Cihan arasındaki ilişkiyi öğrenmesi, Alya'nın içinde kıskançlık ateşini alevlendirecek. Yaşanan bu gelişmeler, Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşmayı tetikleyerek, hikayede yeni bir sayfa açılmasına yol açacak. Dram ve heyecan dolu bu bölüm, izleyicileri ekran başına kilitleyecek.